Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın? Oh da bellerinden de aşıyor posta, benden selam da söylen o nazlı dosta. Ne sorarsan da Sivas'ta hasta, gurbete mi de düştün kız kara göz.
Ben Tokat'ın Reşadiye kazasının Beşdere köyünde doğdum. Annemin kucağında sekiz aylıyken Tokat'ın Sarıtarla köyüne babam göç ediyor. Belli bir yaşa kadar Sarıtarla'da büyüdüm. Ondan sonra kader mi, kısmet mi diyeyim, öyle bir durum oldu ki yolum İstanbul'a düştü. İstanbul'da tek bir akrabam vardı. O da Allah rahmet eylesin sevgili eniştem Hüseyin Demirel.
Bak gözümden akan yaşlar, abu revan oldu gel gel, oldu gel gel.
Beni bir konfeksiyon işine koydu. Bir oda tutmuştum, tek bir göz. O odada yaşıyordum. Konfeksiyonda çalışırken bir gün patronumuz dedi ki, kızlar ben kumaş getirmeye gidiyorum, siz işinize devam edin dedi. Biz işimize devam ederken kızlar dediler ki hadi birer türkü söyleyelim.
Ve birer türkü söylediler kızlar. Sıra bana gelmişti. Memleket hasreti, sıla hasreti gözümde tütüyordu. Ana, baba, kardeş hepsine hasrettim. Ve tüm sevdiklerime. Bir uzun hava tutturdum. Kışlalar doldu bugün. Doldu, boşaldı bugün. Gel kardeş gel görüşelim. Ayrılık oldu bugün. Sesim o kadar yankı yapmış ki diğer atölyelerde ne kadar işçiler varsa hepsi bizim atölyenin kapısına toplanmışlar ve beni dinliyorlardı. O anda patronumuz kucağında kumaşlarla içeri girdi. Kim dedi bu türküyü söyleyen? Çabuk dedi bana söyleyin. Ben başımı yere eğdim, başıma gelecekleri sezmiştim. Ben dedim ustam dedim. Çabuk dedi makinayı bırak, direkt dedi yukarı gel, büroma gel dedi. Ve kalktım bürosuna gittim. Senin dedi işine son veriyorum. Bütün millet toplanmış, işi gücü bırakmış senin yüzünden, seni dinliyorlardı. İşine son veriyorum. Hadi kızım yolun açık olsun, sen git ses sanatçılığı yap. Ekmeğini oradan kazan dedi bana. Yalvardım, yakardım, ne yaptıysam ustamı ikna edemedim. Anladım orada işim bitmişti. Ağlaya ağlaya eve geldim. Sonra birden aklıma geldi. Baki Tamer isminde bir artist vardı. Bir arkadaşım vasıtasıyla onunla tanışmıştık. Kalktım bürosuna gittim. Dedim ki Baki Bey, ben ses sanatçısı olmak istiyorum. Bana bir yol gösterir misin dedim. Öyle mi dedi, sesin güzel mi? Öyle söylüyorlar, sesimin güzel olduğunu söylüyorlar dedim. Peki dedi, Urfalı Cemil Cankat ve e, dansöz Nur Gezer abla dedi, bir turne yapacaklar. Katılır mısın dedi. Katılırım dedim. Ve o başlayış başlamış oldum.
Gel harmandan yar kaçalım ormandan, sevdanı çeke çeke ben kesildim dermandan.
Kolumda tek bir ince bileziğim vardı. Gittim, onu sattım, bir sahne elbisesi aldım. İlk sahneye çıkışım Lüleburgaz'dır, Trakya'da. Ve ondan sonra bir sene kadar devam ettim. Sene geldi, çattı. Fakat ben bir yerlere gelemiyordum. Neden, niye gelemiyordum? Ekseriyeti sanatçıların ses cihazları vardı. Benim bir şeyim yoktu. Garibandım. Ekmeğimi zor kazanıyordum zaten. Dedim Mihrican kafanı çalıştır. Ne yapayım, ne edeyim? Kalkayım, ben işçi olarak Almanya'ya gideyim dedim.
Yarim senden ayrılalı hayli zaman oldu, gel gel, bak gözümden akan yaşlar ahu revan oldu, gel gel.
İşçi olaraktan ilk Münih şehrine gittim. Münih şehrine vardığım zaman bir lojmanda kalıyorduk. Aysel isminde bir oda arkadaşım vardı. Dedi ki Mihrican, Türk lokantaları var. Gel gidelim Türk lokantasında bir yemek yiyelim dedi. Gittik arkadaşımla. Onun da kulakları çınlasın sevgili Aysel arkadaşımın. Öpüyorum onu buradan. Dedi ki özlemişsindir Türkiye yemeklerini. Gidelim dedi. Daha bir haftalıktım zaten, çok yeniydim. Biz yemek yerken bir bey devamlı bana bakıyor. Allah Allah diyorum, niye bana bu kadar bakıyor? Sonra dayanamadı, kalktı yanıma geldi. Dedi ki bacım sen Türkiye'den yeni mi geldin dedi. Yeni geldim abi dedim. Peki sen ne iş yapıyorsun dedi. Ben ses sanatçısıyım. Aynı zamanda Siemens fabrikasında çalışıyorum dedim işçi olarak. Ben de dedi bağlama üstadı Halim Giresunluoğlu. Benimle çalışır mısın bacım dedi. Çalışırım abi dedim. Ben gazinolar biliyorum. Onlara dedi seni angaje edeyim ve beraberce çalışalım dedi. Tamam abi dedim. O arada da bir ses yarışması düzenlenmiş. Ses yarışmasına gitmiş, beni kayıt ettirmiş Halim Giresunluoğlu.
Dedi ki bacım seni ses yarışmasına kayıt ettirdim. İnşallah dedi bir yerlere gelirsin. Abi dedim benim hiçbir tanıdığım yok, kimim kimsem yok. Bana kim oy verecek? Kim beni birinci seçer? Sen hiç merak etme dedi. Salon alabildiğine ağzına kadar doluydu. Kura çekildi. Ben üçüncü olaraktan sahneye çıktım. Üç numara bana düştü. Daha esere girdim. İlk kıtayı söylerken, kışlaların ilk kıtasını söylerken, kızıl kıyamet bir alkış koptu ama yer yerinden oynarcasına, kulaklar sağır edilircesine. Allah rahmet eylesin, Ahmet Üstün jüri başkanıydı. Kızım bir dakika gelir misin dedi bana. Masalarına gittim. Buyurun hocam dedim. Bir usul atar mısın bana dedi. Usul attım. Dedi ki bir ses uzatması yapar mısın dedi. O anda oktavlı bir ses uzatması yaptım. Tamam kızım geç yerine dedi. Fakat halk hepsi bir ağızdan ses kraliçemiz seçilmiştir, gerisine gerek yoktur diyorlar.
Şu kuşun gürgenleri yıkılmadı mı? Yar üstüme yar sevmeye sıkılmadın mı? Şu karşıki tarlayı
Mihrican Hanım ünlendikten sonra Türkiye'de teklifler gelmeye başladı.
Evet.
Bir, bir film teklifi geldi mi?
Film teklifi geldi. Pelit film, Hidayet Pelit Bey. Bir gün sahnede okuyordum bir kuzuda taş dibinde meliyor diye. O ara beni dinlemiş, kendisini tanımıyordum ben. Evimin adresini almış. Bir gün baktım bir bey çıka geldi. Mihrican Hanım dedi, ben Pelit filminin sahibi Hidayet Pelit. Sizinle dedi bir film çevirmek istiyorum. Ne dersiniz dedi.
Film çok güzel bir şey tabii ki. Sevindim. Olur Hidayet Bey dedim. Buyurun hele biraz oturalım bir çayımı kahvem için. Anlaştık, konuştuk. Uğraş Ölümden Ötesi Yok diye bir film.
Da kime sürdürdün? Ben gurbette sen sılada beni öldürdün. Şu kuşun başında da kar var, duman yok.
T R T'ye geçişim şöyle oldu. Bir gün ben bir albüm yapıyordum. Fakat T R T'nin saz ekibini getirmiştik. Yücel Paşmakçı, Hamdi Özbay, Ömer Akpınar, Alekber Çiçek, Allah rahmet eylesin, ve Binali Selman, Allah rahmet eylesin diyorum gene. Ekip bu şekildeydi. Çok güzel bir çalışmaydı. Sesimi dinleyince diyorlar, ya bu çok orijinal bir ses. Mihrican Hanım dedi, sen niye T R T'ye gelmiyorsun? Dedim T R T'ye beni almazlar ki. Ne demek dedi almazlar? Nota sesle ilgisi yok dedi. Nota başka, ses başka. Notayı öğrenirsin ama sesi öğrenemezsin dedi. Ses Allah vergisidir. Bana bir cesaret geldi. Çok sevindim. Dedim ki ben kalkayım radyoya gideyim. Bakalım ne olacak? Gittim oraya. Radyoya gittiğimde beni gayet güzel karşıladılar. Ve türküler sordular. O ara dedim ki onca plak yaptım. Güzel plaklar yaptım. Albümler yaptım. Tokat türkülerini sergiledim. Radyodan dedim niye sergilemeyeyim? Bir tok, bir Tokat sevdalısı olaraktan Tokat'ımızın ne kadar türküleri varsa derledim, hepsini radyoya götürdüm.
Herkes duymuş oldu.
Tokat'tan mı geliyor da yar sen namuslu musun? Tokat'tan mı geliyor da yar sen namuslu musun? Ben sana varacağım da söyle namuslu musun? Ben sana varacağım da söyle namuslu musun?
İşleyenin yakası da sıra sıra nakış yar. İşleyenin yakası da sıra sıra nakış yar. Kurban olan boyuna da.
Radyo sanatçıları şaşırmışlardı. Bu kadar türkü var Tokat yöresinden, biz hiçbirisini bilmiyoruz. Ve zorlanıyorlardı. Tokat türkülerini çalarken T R T sazları zorlanıyordu. Çünkü onun mızrabı bambaşkadır. O Tokat yöresinin makamı bambaşkadır. Reşadiye diyeyim daha doğrusu. Böylece T R T'ye başlamış oldum. Ondan sonra T R T'den, televizyonlardan teklif gelmeye başladı. Allah selamet versin. Mehmet Özbek Bey sesimi duyuyor. Ben diyor bu kızı T R T'ye götüreceğim. T R T'ye başlamamda Mehmet Özbek Bey sebep oldu.
Plak çalışmalarınızda kimlerle çalıştınız? Saz, saz arkadaşlarınızı hatırlıyor musunuz?
Hatırlamaz olur muyum? Bugünkü gibi onlar Türkiye'mizin göz bebekleri, müziğimizin üstadı. Hatırlamaz olur muyum?
Kimler var mesela isim olarak?
En ilkin başlayayım, bakın tüylerim diken diken oluyor izah ederken. Orhan Gencebay. Buradan sevgilerimi.